Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tek tığla örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Sizlerle küçük bir parça. Öncelikle bir miktar zincirimi çekip üzerine bir sıra ikili trabzanımı yaptıktan sonra modelimin kurulumuna devam edeceğim. Siz yapmak istediğiniz her türlü lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine tek tığla ilave edebilirsiniz. Modelimizi devam edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Modelim yeleklerde, etol, şallarda kullanılabilecek güzel bir model. İp farklılığıyla da daha bir farklı olacak bir örgü modelim. Tığımı aldım, hemen bir miktar çektim zincirimi ve her bir zincirimin üzerine bu şekilde ikili trabzanımı yaparaktan devam ediyorum. Her bir zincirimin üzerine sıra sonuna kadar bu şekilde ikili trabzanımı yapacağım. Ve zincirlerimin sonuna kadar trabzanımı yaptım. Hemen burada üç tane zincirimi çektim. Hemen döndüm. Kenar trabzanı yapacağım yine ikili. Her zaman dediğim gibi sizin tercihinize kalmış. İsterseniz daha kalın, isterseniz daha ince, isterseniz de yapmayabilirsiniz. Ve beş, altı tane her bir trabzanımın üzerine ikili trabzanımı yaptım. Hemen üç tane zincirimi çektim. Bu şekilde göstereyim. bir, iki, üç tane trabzanımı bırakıp dördüncü trabzanımın üzerine sık iğne ile bağlamamı yaptım. Tekrardan bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine bir, iki, üç tane trabzanımı bırakıp dördüncü trabzanımın üzerine tığımın üzerine aldım. Bir tane çıkardım, örmedim. Tekrar doladım. İkinciyi tekrar doladım ve üçüncüyü bu şekilde üç tane toplayıp ilmeğimin üzerine ipimi ve iki defa da çıktım. Bu şekilde bir tane fıstık yaptım. Araya iki zincirimi çektim. Yine aynı şekilde aynı trabzanın üzerine hemen bu fıstığımın yanına yine aynı şekilde üçlü üç tane tığıma ipimi dolayıp bir, iki ve üç. iki defa da çıkardım. Yine iki zincir çektim. Aynı yere üç, üçüncüyü yapıyorum. Yani üç tane üçlü bu şekilde fıstığımı yapıyorum. bir, iki ve üç. bir ve iki defa da topladım. Tekrar araya üç zincir. Yine bir, iki, üç tane trabzanımı bırakıp dördüncü trabzanımın tepesine bağlamamı yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine tığıma doladım. bir, iki, üç tane trabzanımı bırakıp dördüncü trabzanımın tepesine yine aynı şekilde üç tane tığıma dolayıp iki defa da çektim ve birinci fıstığımı yaptım. iki zincir, yine tığıma doladım. Aynı trabzanımın tepesine yine üç defa tığıma dolayıp ve iki defa da topladım. iki zincir, yine üçüncü fıstığımı yaptım ve üç zincir, hemen araya yine üç trabzan bırakıp dördüncü trabzanımı gördüğünüz üzere ve yine üç zincir, kenar trabzanlarımı kaç tane trabzan yaptıysanız o kadar trabzanlarımı üzerine yapıyorum. Bu kenar trabzanlarımı sayı vermiyorum. Sizin tercihinize kalmış. Ve hemen yine üç zincirimi çektim. Trabzanlarımın üzerine ikili trabzanımı yapıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört ve beş tane zincirimi çektim. Tığımı aldım. Bakın. Burada yaptığım üç tane fıstığımın üzerinde bir sağda bir solda iki tane yuva oluştu. Ve hemen bu sağdaki ilk yuvamın içerisine beş tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ben trabzanlarımı biraz uzun çektim. Uzun çekmiyorsanız siz isterseniz üç defada da çıkabilirsiniz. Veya kısa istiyorsanız sizin tercihinize kalmış. dört ve beş tane ikili trabzanımı yaptım. Araya iki zincir çektim. Hemen karşı yanındaki yuvama yine aynı şekilde ikili beş tane trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Araya beş zincirimi çektim. Hemen yine karşıdaki fıstığımın içerisinde üstündeki yuvaya yine aynı şekilde gördüğünüz üzere bakın. beş tane sağa, beş tane araya iki zincir çekip beş tane de sola. üç, dört ve beş. Yine iki zincirimi çektim. Hemen sol taraftaki yuvamın içerisine gördüğünüz üzere iki, üç, dört ve beş tane fıstığımı yaptım. Araya beş zincirimi çektim. İpim tüylü bir ip olduğu için çok tutuyor. Hemen karşıdaki trabzanlarımın üzerine kenar trabzanlarımı devam ediyorum. Ve tekrar döndüm bir üst sıraya, yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Ve aradaki buradaki bağlamamı yapacağım. bir, iki ve üç tane. Hemen üç zincir çektim. Buraya bağlamamı yaptım. Şu ipimin tüylü bir ip olduğu için ipimde topaklanma oluyor. Ve yine üç tane zincirimi çektim. Hemen tığımı aldım. Yere aynı birinci, yani iki sırada oluşan modelim. Bu beş tane sağa beş tane sola yaptığım trabzanımın ortadaki iki zincirimin içerisine yine aynı şekilde bir, iki ve üç tane ipimi dolayıp iki defa da çıktım. Birinci fıstığımı yaptım. Araya iki zincir, yine aynı yere bir, iki ve üç. Yine iki defa da topladım. Yine araya iki zincir, bir, iki ve üç ve topladım. Gördüğünüz üzere. Yine araya üç zincir çektim. Hemen geçişimi bunda sık iğne ile bağlamamı yaptım. Altta beş zincirimi çekip geçiş yapmıştım. Üst sırada da bağlayaraktan geçişimi yapıyorum. Hemen yine üç zincirimi çektim. Karşıdaki yuvamın içerisine yine aynı şekilde üç tane üçlü fıstık yapıyorum.
Bir, ikinci fıstığım ve üçüncü üçlü fıstığımı da yaptım. Pardon. bir, iki ve üçüncüyü de yaptım. bir, iki, üç. Hemen bağlamamı yapıyorum. Gördüğünüz üzere modelimiz bu şekilde devam ediyor. Geri tekrar iki yuvanın içerisine, bir sağ bir soldaki içerisine yuvanın beşli beş tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve gördüğünüz üzere modelimin büyük hali bu şekilde. Her iki yönü de aynı. Gördüğünüz üzere modelim bu şekilde. Herkesin yapabileceği çok kolay ve basit bir örgü modelim. Az önce de söylediğim gibi yeleklerde, etollarda, şallarda kullanabileceğimiz bir örgü modeli. İp farklılığıyla kullanabilirsiniz. Etollarda, şallarda bu şekilde alize iple farklı ve örgü yelek yapmak istediğinizde de örgü yelek iplerimizde de daha bir farklı olacak bir örgü modelimiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.